Evet, burası Bor ilçesi Niğde'nin ama manzarası çok güzel. Her yerleri güzel. Çam ağaçları. Havası çok güzel. Eminem. Bay bay. Bu da oturdukları ev çok güzel. İçi de güzel. Kendi de güzel ama satlıkmış acilen. Çok güzel ya. Ben bu Mersin'de falan olsa çok pahalıya gider de. Burada 6 milyar diyorlar. 6,5 diyorlar. İşte bakıyorlar bakalım satılacak diye bekliyorlar. Acilen satlık, ihtiyacı olan Bor ilçesinde gelip alabilir. Yazlık olarak da kullanılır. Kışlık olarak da doğal gazlı. Çok güzel. İşte gücümüz olsa biz alırız hemen. Çok güzel bir yer. Şu karşıda hastane. Ne hastanesi Emine orası? Ha, devlet hastanesi. Önce kemik hastanesi olarak yapmışlar. Ha, devlet hastanesi olarak kullanılıyor. Evet, hastaneye çok yakın. Yeri çok güzel. Manzarası, oturduğun zaman karşıyı görüyorsun. Çok güzel. İhtiyacı olan buyursun gelsin alsın. Çok güzel yerinde. Hayırlı seyirler, hayırlı. Ha,
Bu kız da o şeyde yaşıyormuş, bu eski yapılan o camide babasıyla kızı su çekerlermiş, inşaat işçilerine su verirlermişmiş. Ondan sonra da orada ölmüşler. Onlara da hani şey muamelesi yapmışlar yani, nasıl diyeyim, hani bunlar mübarek. Hani onlara yardım ettiği için, o caminin şey temelinde öldükleri için orada da mezarları kalmış. Öyle adları öyle geçiyor yani.
Ha.
Sarı Kız Türbesi diyorlar. Bir babayla kız yalnız yaşarmış yani. O
Şimdi buradan mı? Babam burada. Bir bakak içine.
Gel bakalım.
Baba kız türbesi.
Sarı kız zaten burada değil. Bu Sarı Saltık Hazretleri kızı ta çok aşağılarda. Onu ben de bilmiyorum. Ha. Gel. Gel abla.
Allah rahmet eylesin. Sarı kız türbesiymiş.
Ay, açıkmış gel. Bak bugün açmışlar. Gel abla. Geç.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Ya Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun Rabbim. İnşallah Rabbim bunun şefaatine bizleri nail eylesin. Hani baba nerede?
Sarı Saltık Hazretleri bu baba bu.
Ha.
Kız burada değil. Kız ta çok aşağılarda.
<coughs> Ne bunun adı?
Sarı Saltık Hazretleri. Bak ben sana bak burada yazar abla.
Ha, şeylerin isimleri yazıyor burada. Dışarıda yatanların isimleri yazıyor.
Rabbim hastalarımıza şifa versin. Bunun yüzü suyu hürmetine. Bundan istemiyoruz. Bunun yüzü suyu hürmetine. Hastalarımıza şifa versin. Dertlere deva, borçlara eda. Sıkıntısı olanları selamete çıkarsın. Rabbim şu mübarek yüzü suyu hürmetine. Hepimizi Allah şefaatine nail eylesin. Küçük bir türbe ama güzel. Haydi Allah bunu şefaatine hepimizi nail eylesin. Amin inşallah.
Aynen sallaması.
Nere camiymiş?
Sonra şura herhalde eskiden cami, sonra şurayı yapmışlar herhalde yeni olarak. Ha, yani burayı kapatmışlar.
Hamam mı cami mi?
Yok yok, cami cami. Hamam aşağıda. Evet, hamam. Hamam aşağıda. He, sıcaktan bunalmışlar.
Tarih. Emine hamammış.
Aa, eski tarihi ama burası kapalı abla.
Ha.
Burası kapalı.
Ama cami değilmiş.
Hamammış. Allah Allah, ben vallahi burayı cami diye hiç okumadım ben buranın üstünü.
Anam ama kaç bin yıl. Senesi yazmıyor mu?
Yazmıyor.
Erkek ve kadın.
1417 yazıyor.
Ha heye 1417.
17. Vallahi ben burayı hamam diye bilmiyordum abla. Ben aşağıya hamam diye biliyorum.
Ay.
He, aşağıda var.
Bor'un tarihi hamamı.
Aha, aynen ben burayı vallahi cami yani kapanmış diye biliyorum ben.
Eski hamammış ismi de. Eski ne evleri. Bor'un eski evleri.